Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen RTX 3060 Ti bir ekran kartımızla hep birlikte bu kartın onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Kartımız daha önceden başka bir serviste işlem görmüş ve onaramayıp iade etmişler. Muhtemelen çipini vesaire ısıtmıştırlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi C grubu birimizde sorun var, tespit ettik. Şimdi size tam olarak arızayı da göstermek istiyorum. Zaten ilk açılışta çizgili bir görüntü veriyor kartımız. Şimdi bilgisayarı kapattık. Şu anda açtık makineyi. Zaten driver kurduğunuz zaman da otomatik olarak görüntüyü kesiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgili görüntü, yani standart bir VRAM arızası gibi gözüküyor. Ancak kartın içini henüz daha açmadım. Şimdi kartın içini açıp ondan sonra tekrardan videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi termal pedimizin montaj işlemini gerçekleştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi kartımızı testi aldık. Yüksek frekanslarda da bir kontrol etmek için. Şu anda görüntü gayet normal. Oyunlarda, yani yüksek grafik isteyen işlemlerde bir sıkıntı yaratacak mı onu kontrol ediyorum şu anda. Şu an kartımız testi hazır hale geldi. Daha önce gittiği serviste muhtemelen VRAM'leri reball yapmaya çalışmışlar. Bir flakslanma, flaks izleri vardı üzerinde ama maalesef ki bir sonuca ulaşamamışlar ve kartı iade etmişler. Şimdi testimizi tamamlayıp ondan sonra kartın bakımlarını yapıp daha sonra testi alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir sorun kalmadı kartımızda.
Şimdi bakım işlemlerini gerçekleştirip ondan sonra hep birlikte test edip kartımızın işlemlerini bitireceğiz. Kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştirdik. Termal, macun, petler değişti. Daha önceki videoyu izleyen arkadaşlar zaten biliyorlar. VRAM'lerin voltajlarının yüksek çıkmasından dolayı aşırı ısınıyor VRAM'ler. VRAM devresinde de bir ufak modifiye yaparak kartımızın işlemlerini tamamladık. Ve şu an kartımızı teste aldık. Bu kartımızın da işlemleri bu kadar arkadaşlar. İlgili VRAM değişti. Bakımları yapıldı. VRAM voltajlarımız bir tık olması gereken miktara düşürüldü ve şu anda kartımız hazır. Yani test hazır hale geldi. Ya bu kartlarda arkadaşlar kronik olarak genelde VRAM arızası çıkıyor zaten. Hynix VRAM'lerde maalesef böyle bir sıkıntı var. Ancak dediğim gibi sıfır VRAM değişimi yaparak bu problemi çözüyoruz. Yani geri gelen kartta yok denecek kadar az. Yani gelirse de başka farklı bir VRAM grubundan ancak gelir. Çünkü sıfır VRAM kullandığımız için takılan VRAM'in tekrar arızaya düşme olasılığı çok yok. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerin de bunlara benzer sıkıntınız varsa bizimle her zaman her konuda iletişim kurabilirsiniz. Kart, marka, model bağımsız fikir alabilirsiniz, danışabilirsiniz her konuda. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.